Arkadaşlar merhaba, ben Sami Tarcan. Ankara Şaşmaz 2. şubemiz yakında hizmete açılacak. Arkadaşlar sıkı bir eğitim aldı ve dükkanlarının da tadilatı yakında bitiyor. En kısa zamanda inşallah Ankara 2. şubemiz hizmete girecektir. Ankara Şaşmaz'a 2. şubemiz hayırlı olsun. Aynı kalitede, aynı hizmette yola devam.
Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bugünkü örnek aracımız il dışından geldi. Doktor hocamız bu arabayı sıfır almış. Satmaya karar verdiğinde tavana lokal boyalı demişler. Hocam da diyor ki ben bu arabayı hiç boyatmadım. Böyle bir şey olması imkansız. Bir de siz bakarsanız sevinirim dedi. Ve aracı bize getirdi. Biz de aracımızı kontrol ettiğimizde bakalım tavanımızda ne varmış görelim ve size anlatalım arkadaşlar. Ön kaputtan başlamak istiyorum. Hani arabada çift kat boya oluyor bazen. Değerlerimiz nedir? Baktığımızda araçta kaputunda, çamurluğunda herhangi bir çift kat boya söz konusu değil. Kapıda da aynı şekilde. Arka kapıda. Tavana geldiğimizde sunroof'un ön kısmında boya mikron değerleri normal geliyor. Sunroof'un arka tarafında mikron değerleri 200, 250, 280'e kadar çıkıyor. Bakın 117, 219, 240. Gördünüz mü arkadaşlar? Arka tarafı biraz daha düşük. Tavanımızda burada bir lokal boyamız var. Buradan bu şekilde iz var. Gözüküyor ama kamerada çok gözükmüyor galiba. Bu şekilde bantlayarak lokal boya yapmışlar. Ve tavanımız harbiden lokal boyalı. İzimiz burada. Şurada bir boya büzüşmesi var. Gözüküyor ama şimdi arabada beyaz ışıklarla kımıldama yapıyor kamera. Ayarını kısayım biraz kameranın. Evet, buradan boyanın, lokal boyanın buradan izi belli oluyor. Sağ tarafa geldiğimizde arabanın diğer parçalarında herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sağ tarafa geldiğimizde mikron değerlerini ölçmek istiyorum. Bakın burada aynı şekilde 110, 112, 114, 122. Bakın mikron değerlerini görüyor musunuz? 137, 125. Burada şöyle ince bir boyamız ve mikron değerleri biraz çok değil ama 160'a çıktı gördünüz. Şimdi çift kat boya olsa tavan komple çift kat olduğu için her tarafa eşit gelmesi lazım. 200, 800, 250 ise 250 ama burada bir bölgede geliyor. Bazen olabiliyor ama burada boyanın, boyacı arkadaşlar bilir. Boyanın ve lokal boyanın bittiği yerde kesme izi olur.
Ve yama tineriyle bunu bağdaştırırlar. Onun izi belli arkadaşlar. Daha önceki ekspertiz buraya işlem demiş. Macun yok. Çünkü işlem olsa 400'den sonra macundur. 450'den sonra macundur. Herhangi bir işlem yok. Sadece lokal boya var. İzi size göstermek istiyorum ama maalesef kameradan çok belli olmuyor. Hatta bir daha buraları ölçmek istiyorum. Hani görün diye. Değerleri görüyorsunuz. Mikron değerleri zaten belirli bir kısımda veriyor. Muhtemelen burada ya kuş pistinden dolayı bir şey oldu ya çizildi. Sedefli boyamız. Normalde sedefli boyada lokal boya yapmak zordur ama usta yapmış. Artık nerede boyandı, nasıl boyandı bilemiyorum. Hocam da diyor ki ben bu arabayı boyatmadım. İlk sahibiyim, servis bakımlı. Servisle görüştüm. Servis boyayı kabul ediyor. Evet, tavanda lokal boyanız var. Ama biz boyamadık. O da kendince korumaya alıyor. Çünkü ben boyamadım diyor. İspat edemiyor. Araç sahibi de ispat edemiyor. Servis de ispat edemiyor. Hoca da diyor ki ben yılların doktoruyum. Kalkıp da yalan niye söyleyeyim? Ve ben bu arabayı boyasız diye ilana koydum. Gelen insanları boyasız diye getirdik. Ekspertizde boya çıktı ve kişilerin yol parasını, masrafını, yemesini, içmesini, her şeyini karşıladım. Yani affedersiniz manyak mıyım diyor tavanındaki boyayı söylemeyip de adamların parasını karşılayayım. Bir yerde bir hata var ama nerede? Artık serviste mi boyandı sıfırken? Bakımda mı oluyor? Bazen bakım arabayı bırakıyorsunuz. Sizden habersiz çiziyorlar. Sizden habersiz boyayabiliyorlar. Bunu tabii bu servisler için konuşmuyorum. Ben sallıyorum. Bazen taşıma esnasında çiziliyor. Otoparklarda boyanıyor. Arkadaşlar ben de bir boyacıyım. Ve bizzat yaşadım. Çünkü sıfır arabaların boyandığını gördüm. Fabrikada boyama ayrı, taşıma depolarında boyanan ayrı, servisin otoparkasında boyanması ayrı. Burada hiçbir servisi kötülemiyorum. Hiçbir firmayı kötülemiyorum. Olanı söylüyorum arkadaşlar. Sakın beni kimse yanlış anlamasın. Alın size örneği. 850 bin liralık bir araç. Hoca sıfır alıp tavanın lokal boyalı çıktığına mı yansın? İnsanlara mahcup olduğuna mı yansın? Ödediği masraflara mı yansın? Arabayı satamadı ona mı yansın? Bir de şöyle bir konu var. Hocam bu arabayı satıp parasıyla sıfır bir araç almış. Aracı da gelmiş teslim alması lazım. Aracı da satamadı. Para da yok. Sıfır araba da kaldı. Araç alırken mutlaka sıfır dahi olsa aracı makineyle, boya makinesiyle bir gezin, ölçün. Bir de gözle bakın. Bazen boya makinesi yanıltabilir. Neden yanıltır? Boya makinesinin görevi boyanın mikronunu ölçmek, kalınlığını ölçmek. Parçadaki boyayı olup olmadığını göstermez. Adam boyayı kazar, mikron boya atar, makine göstermez. Gözle. Boyacı gözüyle bakılır. Fabrikada yoğun ışıkla bakılıyordu. Bu şekilde bakılır arkadaşlar. Örnek bir videoydu. Umarım yararlı olmuştur. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.
Değerli takipçiler, herkese merhaba. Bizim adımıza TikTok'ta bir hesap açılmış. Videolarımızı paylaşarak takipçi kasmaya çalışıyor. Bazı arkadaşlarımız dedi ki işte senin reklamını yapıyorlar. Arkadaşlar reklam olayı değil. Bu arkadaş takipçi kasarak bir zaman sonra videoları silecek ve işi ticarete dökecek. Para kazanacak. Geçen bu arkadaşı uyardım. Beni engelledi. Tarcanlar Oto Ekspertiz diye açtı. Şimdi arabam güvende diye açtı. Bakın burada görüyorsunuz 9675 şu an 10.700 gibi bir takipçisi oldu. Arkadaşlar TikTok olan arkadaşlar veya yoksa bile yakın arkadaşlarında TikTok olan arkadaşlar sayfası varsa lütfen bu arkadaşı şikayet edelim. Bu sayfayı yöneten arkadaş da uyanık, kendini uyanık zannediyor. Haberi isim değiştiriyor, işte mail değiştiriyor. Merak etmeyin, ben açıklama bölümüne her isim değiştirdiğinde, her mailini değiştirdiğinde açıklama bölümünde güncelleyeceğim. Linki size göndereceğim arkadaşlar. Oradan bulursunuz. Zaten avukatımızla görüştük. Bu arkadaşa yakında hukuksal olarak bir mahkeme açılacak. Eline kağıt geldiğinde ne demek istediğimi anlar. Sizden ricam bunu yaparsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim şimdiden. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.